Oyun kasabasından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Hunger Games çekeceğim. Biraz arka plan müziği verelim. <laughs> Eğer varsa, daha başlamamış ama. Neyse, bugün sizlere Minecraft serisine yani bugün Minecraft serisine başlıyorum arkadaşlar. Aslında SimCity'yi 4. bölüme kadar oynayacaktım. Sonra biraz ara verecektim. Ve sonra The Walking Dead oynayacaktım ama planları değiştirdim arkadaşlar. Bugün Minecraft serisine başlıyorum. Ama Hunger Games, yani şu anda Hunger Games sırası bekliyoruz. Hunger Games oynayacağım. Sonra arkadaşlar SimCity'nin 4. bölümüne kadar çekeceğim. Ama yorumlarda bir arkadaşımızı gördüm. Demiş ki işte 4. bölümden sonra SimCity'yi bırakacağım mı demiş. Tabii ki de bırakmayacağım arkadaşlar. Yani haftada en az 2-3 kere SimCity videosu gelecek. Ama biraz ara vermeyi düşünüyorum. O da tam belli değil ama bırakmayacağım yani. Aklınızda bulunsun. Bu arada şu anda hala Hunger Games sırası bekliyoruz. Ha, gelirse iyi olur. Uf, evet. Hadi bir gel hadi ya. Ne kadar kaldı acaba? Uf, evet, birazdan başlayacak. The Survival Games 4'te. Arkadaşlar bu arada eğer abone sayımız fazlalaşırsa sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağım. Bu arada müziği kapatalım. <laughs> Yeter. Ben çok Minecraft müziği sevmiyorum. Yani böyle duygusal şarkı. Neyse, burada ha tamam. Şey başlasa artık iyi olacak. Hadi başla ya. Evet arkadaşlar bu arada çok çabuk ölüyorum. Yani eskiden oynuyordum ama şimdi yeniden başladım. Çok çabuk ölüyorum. O biraz sıkıntı ama şey yapabilirim arkadaşlar. Öldükten sonra videoyu durdurup yine başladığımda maça başlamadan önce şey yapabilirim. Yeniden videoyu başlatabilirim. Ona bakarız. Bu arada 30 saniye sonra başlıyor arkadaşlar oyun. Evet, burada çok ölüyordum. <laughs> Hatırladım. Evet, burada çok ölüyorum. Öldüğümde şey yaparım. Sizlere yani videoyu durdurup yeniden başlatırım. Şuradan tırmanacağım. İlk bir kutulara gideceğiz. Aslında riskli bir şey ama ne yapalım? <laughs> Yapmamız gerekiyor item bulmak için.
Bunları alalım. Evet, kalmadı. Evet arkadaşlar. Şunu giyelim. Başka item alamadık ya. Kötü oldu. Bu arada çoğu kişi ölmüş. Arkadaşlar, chest bulmamız gerekiyor. Ha. Bakın burada bir şey vardır. Kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü burası çok yani şey bir yer. Zengin görünen bir yer. Evet, ne olmuşsa anlamadım. Burada bir şey olmuş. Uçak mı düşmüş? Yok. Değişik bir şey. Mezar herhalde. <laughs> Değişik bir yer. Chest bulamadık. Ama bulmamız gerekirdi. Neyse. Biz normal devam edelim yolumuza. Chest arayalım. Biraz item falan bulalım. Kılıç falan. Burada olması gerekiyor ya. Burada bir yerde olması gerekiyor bence. Ah, bakın şurada bir şey var. Evet, chest. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir okumuz oldu. <laughs> Zengin olduk. Tamam. Yemekler. Evet, bir okumuz oldu. Ay, yayımız ve okumuz oldu daha doğrusu. Çok şey olmasak da, güçlü olmasak da şu anda en azından yemek falan bulabildik. Şu ağaçların üstünde bir şey olması gerekiyor ya illa. Yani odunları bazen <laughs> chest'e benzetiyorum ama bir şey olması gerekir yani mutlaka. Evet, şu anda arıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada abone sayım 3 günde, pardon 4 günde 13'ü bulmuş. Hepinize teşekkür ederim. Bu arada abone sayımı arttırabilirseniz, yani reklam falan yapabilirseniz, vlogda dediğim gibi çekiliş yapacağım. Evet, çekiliş yapacağım. Bir dakika, şöyle mi yapsak ya? Evet. Çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişin ödülünü hazırladım demiştim. Chest, chest, chest. Zırh bulamadık ya. Yani bulduk ama ezik. Daha güzel zırhlar bulmamız gerekiyor. Burada güzel bir yer varmış gibi duruyor.
Evet ya, burada bir şey vardır mutlaka. Kapı mı? Kapı yok değil mi burada? Boş boşuna girmedim herhalde. Kapı varmış ya. Ben niye camdan girdim? Neyse. Burada bir şey yok. Güzel yapmışlar burayı. Üst kata çıkalım bir de. Burada da mutlaka chest falan olması gerekiyor diyecektim, buldum. Evet. Daha bir şey yok yani. Şey dışında. Burada bir şey yok. Bir chest varmış. Daha yukarısı var mı? Abi bundan nefret ediyorum. Heh. Tamam, daha yukarısı varmış. Ama chest var mı? Sorun orada. Şurada chest var. Evet. Chest de var. Aa, var ya. Ağaca çıkayım dedim düşmeyeyim diye yine düştüm ya. Bizim üste çıkmamız gerekiyor. Chest var. Nasıl çıkacağım ya? Şuradan. <laughs> Neyse. Yukarıdaki chest almak istiyorum. Bayağı almak istiyorum. Aa, oraya da çıkmak zormuş ya. Belki şuradan bir şey vardır diye düşündüm, yok. Oraya nasıl çıkacağız ya? <laughs> Arkadaşlar kendi kendime konuşuyorum biliyorum. Niye kendi kendime konuştuğumu bilmiyorum ama <laughs> kendi kendime konuştuğumu biliyorum. Chest daha bulamadık ya. Yani bulduk. Ezik. Şu ağaca çıkmam gerekiyor. Evet, bu ağaca çıkmam gerekiyor. Şunlar gözükmüyor mu? Bunu bile mi koyamadınız diyecektim, bir dakika. Şöyle bir şey yaparsak belki oraya çıkmanın yolunu buluruz. Ki ben burayı kafama taktım arkadaşlar. Çıkacağım. Buraya bir türlü çıkacağım ben.
Hayır. Ha. Ha, altta bir adam var. Bir adam daha var. Evet, ölmesi gerekiyor ya. Of. Beni siker. Bu siker ya. Ya öldüm. Evet arkadaşlar. Öldüm. Kaç dakika olmuş? Bir 9 dakika falan olmuş. Ben bir maç daha çekeyim. Şu anda durduruyorum arkadaşlar. Maç bulduğumda çıkarım. Yani çekerim. Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Yine girdim bir map'e. Daha demin de birkaç tane video çektim ama kısa sürdüğü için ne girdim bir map'e. Burayı hiç oynamadım. Evet. Adam bıyıkları çıkmış herifin artık. <laughs> Neyse. Şimdi başlasın. Oynayacağız. Evet. Hadi hadi. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar neyle dalacağız? Neyle? Elimizde daha hiçbir item yok. <laughs> Bir zırh aldık. Zırh. Zırh işimize yarayabilir. O da ne kadar işimize yarayabilir bilmiyorum. Yani herifler kılıçla, diamond'la geliyor. Sonra zaten devamını belirtmek istemiyorum. Pek. Neyse. Şurada kesin bir şey çıkabilir. Chest çıkabilir. Kesin bir chest çıkabilir arkadaşlar. O kadar güzel cümleler kuruyorum ki. Artık yani ne desem. Çok güzel cümleler kuruyorum ya. Artık no. Neyse. <laughs> Bu konunun üstünde çok durmayalım. Burası çiftlik herhalde. Bir dakika, onları öldürürsek yemek. Evet.
Ölmüyor ki ya. Neyse, ölmesin. Biz burada kekimizi yiyelim. Yerken de şöyle değişik bir yere girelim. Burada kesin bir şey vardır ha. Bakayım. Ha, güzelmiş. Evet, güzelmiş. Sevdim. Başka burada ne var? Evet, bunu da sevdim, sevdim. TNT'ye geldik. Evet. <clears throat> Bunu TNT hariç her şeyi sevdim. Keki bitirelim bize. Bunu bitiremiyor muyuz? Tamam, bitirmeyelim o zaman. Neyse arkadaşlar, buraya daha kimse gelmemiş galiba. Kimseyi göremiyorum. Gelmesinler zaten, ben burada chest bulmak istiyorum. Gelmelerini istemiyorum. Burada hiç chest yok mu ya acaba, o yüzden mi gelmiyorlar, bir bakalım. Vallahi bilmiyorum. Ha, bir tane varmış. Ve içinden de kötü item çıktı değil. Hop, dursun bu, tamam. Bir de balta çıktı. Bu da biraz işimize yarayabilir. Pardon bu. Ha, bot. Siktir et. Bu da işimize yarayacaktır. Evet. Şimdi bir chest daha bulmamız gerekiyor. Bu ne ya? Aa, orada şey var. Orada da bir şeyimiz var. Evet. Gördüm. Farkındayım. Burada da bir tane şeyimiz. Nerede ya? Heh. Şurada da bir tane chest'imiz var. Evet, kılıç. Bunlara ihtiyacımız yok ama kılıca var. Evet, bunu atalım. İş ya. Dilim şey olmadı, neyse. İşimize yarar. Ya bak oğlum, benim asabımı bozmayın. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. O kadar da kötü değil. Bir şey kalmadı burada ya. Sömürdük. Şu kekten son bir kez daha yiyelim. Kim yapmışsa güzel yapmış. Kim yapmışsa güzel yapmış. Yiyelim şunu da. Lan yiyemiyor musun? Yedik. Yani, tamam. Ellerine sağlık kim yapmışsa. Herobrine abicim. Herobrine abicim, ellerine sağlık. Herhalde o yaptı. Kim gelirse gelsin yesin. Neyse, ya da Steve abimiz yaptı, bilmiyorum. Şuraya bir çıkalım.
Şöyle bir şey yapmışlar ve içeride hiçbir şey yok. Boş boşuna yapmışlar. Varmış. Hiçbir şey yok değil, varmış. <laughs> Evet. Şimdi aşağı inelim. Orada bir şey yok. Evet, şu ana kadar iyi gidiyoruz arkadaşlar. Serverda az kişi kalmış. O kadar da kötü değil. Şimdi güneş daha göremiyorum ama evet, şu ana kadar herhalde en iyi oynadığım ilk şey. Evet. Burada neyse. Chest daha bulamaz mıyız? Ha, şurada bir yer var. İnşallah buraya kimse gelmemiştir. Bir dakika, bir şey gördüm. Şunu kıramıyorum. Kırmayalım o zaman. Burada kesin güzel bir şey var. Güzel bir şey dediğim belki chest vardır. Yalnız kesin dedim, sonra belki dedim. Bu çok sakat. Ne alakaysa bilmiyorum. Flint'le ne yapıyorduk ya, demir. Neyse. Bak yine bir tane daha bulduk. Bir tane daha wooden sword. <laughs> Evet. Şu anda <laughs> zenginiz. Aslında değiliz. Neyse. Şu balık olmuyor. Balık mı var? Ha, yok. Neyse. Buraya crafting için gelebiliriz. Kapatalım şöyle. Bir şey olmuyor. Burayı da sömürdük herhalde. Evet, burayı da sömürdük. Başka yer. Hah, adam var. Adam. Uç gel. Sikeceğim seni. Gel gel. Bakın arkadaşlar, herifin önünde yemek yiyorum. Açtır belki. Bu adamda taş kılıç var. Ne yapıyorsun lan? Amına koydum.
Evet. Ok var. Stone tamam. Arkadaşlar. <laughs> Herife acıyorum. Siz de acıyın. Tamam. Şimdi eve niye giriyorsun diye sorarsanız merak etmeyin. Stick. Lan stick mi çıkmadı senden ya? Bir stick. Ha var. Tamam. Evet. Güzel bir başlangıç. Şunları hatta ver. Niye ben buraya atıyorum? Neyse. Evet. Adam var. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bu kadar mal olunur mu ya? Yani insan anlamaz mı şimdi? Neyse. 10 tane. Heriften ne çıktı öyle? Zıplayan şeyler. Şu bana elma ihtiyacım var benim. Buna ihtiyacım yok. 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 Lan elma diyorum. Hah. Evet. Bayağı item'ımızı atacağız. Hem de gereksizleri. Aa, bu, sen de git, sen de git, sen de git. Stick kalsın, yemek kalsın, sen git, sen git, sen git. Hepsini gönderdik. Aa, bir tane iron ingot kaldı. Bak yine. Bak oğlum. Sen git, sen git. Sen git, sen git, sen git. Sen de git, sen de git, sen de git. Hepiniz sülalecek gidin ya başıma. Neyse. Az kişi kalmış. 20 dakika. Şey. Of. Evet. Hadi adam arayayım. Adam peşine. Yemeğimiz var mı ya? Varmış. Evet. Var.
Alttaki yere gittik mi ya? Yok gitmedik. Biri çıktı ya da öldü. Arkadaşlar bu arada çok konuşmuyorum bu videoda çünkü dikkat gerektiriyor. Bu arada arkadaşlar niye tek oynuyorsun derseniz yakında arkadaşımla oynayacağım. Şu anda ya şimdilik tekim. Yakında bir arkadaşımla oynayacağım. Hunger Games'i beraber, hem daha eğlenceli geçecek. Ozul ne yapıyor ya? Neyse o gitsin. Evet. Şu anda burası orta, tamam. Ortaya gidiyoruz. Aha adam var. Adam mal ya. Abi öleceğim ya. Böyle şey olur mu ya? Hayır ya, ölmek <laughs> istemiyorum. Ha öldüm ya. Of. <laughs> Neyse. Arkadaşlar herif item coşturdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu likelayın ve lütfen kanalımızı subscribe'layın. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim arkadaşlar.